Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte FC26 yükledik. İlk defa oynuyoruz. Sizlerle beraber çekeceğiz. Her zamanki gibi turnuva yapacağız. Ben, kardeşim, babam beraber turnuva yapacağız. Zaten biliyorsunuz 3'te bitiyor. Hadi başlayalım.
Peki kim kazanacak? Önce yorumları alalım.
Valla arkadaşlar ben alırım da Yunus Emre'nin alacağını düşünmüyorum.
Arkadaşlar bu sefer ben kazanacağım ya.
Rekabet babamla benim aramda gidecek diye düşünüyorum.
Vallahi ben de çok iddialıyım bugün.
Arkadaşlar ben Real Madrid'i seçtim. Yunus Emre de Pele'nin takımını seçti. Arkadaşlar takımdaki adamların yükselmiş bayağı. Ah be. Oo bu nasıl oluyor? Gol.
Ya.
Ya. Oh. Hadi be.
Offside.
Offside.
Ya kaç kere offside oldu ya?
Ama oğlum offside görmüyor musun?
Oğlum anlamıyorsun ki, bilmiyorsun. Koştu. Ver köşeye. Abi. Yetiş ona. Yetişemedi.
Ya. Hadi. Gol be.
<laughs>
Gol.
Hüseyin şaşkın. Bir tane daha mı geliyor? Oğlum çok içine giriyorsun adamın ya.
Nereye atıyorsun ya? Yes be.
Evet, ilk yarı Yunus Emre 1-0 önde. Emir.
Daha ilk yarı.
Ben Galatasaray'la mı oynasam ya?
Ya baba yok.
Ya hayır ya. Oo.
Abi kaleye bak ya.
Kalemde Yasin var ya.
Yasin ne alaka? Aa.
Öf.
Ya.
Eyvah eyvah.
Oo! İlk yarı demiştim.
Ya.
Ne oldu Yunus? Yes, yes be falan diyordun ha?
Beraberlik geldi. Yunus Emre kötü oldu bu. Dakika 90.
Lan ne yapıyorsun? Bak direkt penaltılar yapsak.
Ne? Ne oldu Yunus?
Bitti oğlum.
Penaltılar yapalım.
Altın gol daha iyi değil. Arkadaşlar korkuyorum.
Evet, penaltılara geçtik. Bakalım ne olacak.
Ama
Yes.
Ama
uçmuyor.
Çıkar mı?
çok çok bastın lan.
Ama ben öyleyim.
Güzel attı ama. Emir sanki yenilecekmişsin gibi bir his var içimde, biliyor musun? Kaçıracakmışsın gibi.
Ya.
Ya benim penaltılar biraz kötü. Yeah!
Ya.
Yunus Emre.
Bismillah.
Evet son.
Arkadaşlar kaçırırsa
Tutmam lazım.
atarsam biter. Arkadaşlar Yunus'a tak tak.
Yunus'a bay bay. Evet.
Arkadaşlar yine de çok güzel oynadım yani.
Çık Emir.
Now, this really ought to be a superb watch. It is Liverpool, and they take on Real Madrid.
Well, I can't wait for this one. Both sets of fans are certainly up for it.
Geliyor Terminator.
I'm sure that that'll give the players a real boost. They'll be hoping to start the game at a fast tempo.
Baba yapma.
Abi bu ne bu böyle ya? Alışacağız oğlum. Daha 26 ilk defa oynuyorum.
Liverpool. Alisson begins in goal. Virgil van Dijk plays alongside Ibrahima Konate in central defence. Cody
Aa.
Gakpo. The ball back with Real now.
Ya yok böyle bir şey abi ya.
Yes.
Now they have their opener, and now they can celebrate.
Arkadaşlar ilk golü babama yazdım.
And the ball moving again. What sort of response?
Aa!
Bravo be.
Now we have 30 minutes to go.
Hadi.
Gol be.
Gol.
And it's in! Beyond the goalkeeper, Real Madrid are level.
Hadi oğlum.
1-1. Hadi.
Mbappe!
Ama bu ne?
And there's the
Baba altın gol.
Penaltılar yapalım.
whistle. They can't be
Ha?
Penaltı penaltı.
Altın gol.
Hayır, penaltı.
separated after 90.
Ama baba
Penaltı daha
Hayır,
ya.
eğlenceli. Penaltı daha eğlenceli.
haksızlık olmaz. Aa!
Sen bastın ha.
Neye bastın?
Klasiğe bastın.
So the tension rises.
Gol.
Vallahi bilerek basmadım.
They keep on playing.
Arkadaşlar babam yanlışlıkla başka şeye bastı. Klasik. Yani uzatmalı.
Moving the ball nicely, but can they forge ahead? Well,
Of.
Oo.
how close was that? Inches away. Well, a splendid individual performance, but the manager elects to make a change. Vinicius Junior. Mbappe with it. Strong but fair tackle.
Abi her yerden Real Madrid adamı çıkıyor.
Mbappe.
Hadi.
Nasıl geçti?
Gol! Ya keşke altın gol yapsaydık ya.
Eyvah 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 eyvah.
Late drama, and now they're in front.
Oğlum çok güzel geçtim ama abi.
So on with the match. 2-1 is the scoreline.
Harika geçtim diyeceğim de
What's going to happen next?
Güzel.
sevindirtmiyor ki abi bu çocuk bizi ya.
And a good challenge to bring that attack to an end.
Az sevinelim daha Emir ya. Al işte.
And fed forward.
Al işte. Bravo.
Brahim, there to win it back. It's looking promising.
Alırsın, alırsın.
Mbappe!
Oh.
Oh, brilliant goalkeeping!
Oo. Courtois ne yaptın?
Well, Real Madrid are going to make the change now. Let's see about the delivery.
Koş koş. Ya o Vinicius
It wasn't a desperate
Ama abi ya.
ya. Ne oldu yavrum be?
promise, but take advantage of the situation. Way stage in extra time.
Eyvallah.
Ya nasıl klasiğe bastım ben ya?
Well, extra time continues. We're into the second period now. He has teammates around him, but really sticking to their task defensively.
The defenders know they need to get tighter.
Geliyor. Oo.
Abi onu da öyle
Elinde tutabilirdi ya.
herkesi değiştirdim Yunus Emre.
What can they do from this situation?
Ha gol.
Adamlar çok yoruldu.
Ama o ne ya?
To the goal. It will be a goal kick.
Arkadaşlar benim için işler sıkıntıya giriyor vallahi. Ama babam kazanacak abi.
Good tackle.
Geç kaldım vermekte ya.
Liverpool trailing late in this game, but who knows what happens next?
Bravo. Ya bravo sana Rüdiger be.
It was promising.
Oh, they stopped that really well, didn't they? Really well organised off the ball there.
Şımardım biliyor musun?
Oo.
Gerçekten şımardım ama. Oo!
Oo!
<laughs>
Courtois.
Ama abi bu ne ya?
Courtois.
Alisson'a bak.
There and preventing an almost certain goal.
Her şeyi yiyor. Al bitti işte ya. Bir git ya. Bir git ya.
Oo.
Alisson.
Courtois.
It goes into the books as a win for Real.
1-1-0 değil mi?
Aynen.
Ben şuraya geçeyim.
Evet.
Ver.
Emir'i yendim. Sıra Yunus'ta.
Baba sinirlendirme.
<laughs> Ya bırak Yunus ya. Şey Emir.
Yunus niye geri çekiyor?
And good work to regain possession.
Kendin gitmeye çalışıyorsun hep Yunus.
Well, doesn't have to do it on his own.
Ya. O nasıl hız lan?
Gördün mü?
Osimhen.
And a quick counter-attack could be on. This could be troublesome.
Oo.
Could be in here.
Abi yok ama böyle bir şey ya.
To open the scoring. No wonder they're celebrating.
Of be.
Oo. Kalecin çok iyi ya.
A corner then, and with time running out, they've got to ask questions.
Kalecisi İbrahimovic.
Easy to deal with that one.
Abi baksana şuraya ya. Hadi 89. dakika ya.
Hayır.
Osimhen! Lan ne yaptın?
Yes.
What a challenge!
Gol be! İşte bu.
Oha! Hayır ya.
İşte bu.
Ne golü ya.
İşte bu.
Penaltılar yapalım.
İşte bu.
İşte bu.
The 90.
Yakaladım.
Nothing at all to
Penaltılar yapalım.
Tamam penaltılar.
separate these two.
Ta Emir'le yer değiştir ama. Dibime girme.
Heh.
Emir sen gel. Bu bakar çünkü.
Çık.
Pas çarpıyor. Emir gel.
And now it is all about the penalty shootout.
Kaleci.
At.
Oh, he saved it!
İlk şutta.
Kaçtı?
Aa!
Oo.
Important save. What a big
Ama ben bu köşeye attım.
Ya Yunus ya.
Ya.
4'te 3. Kim o? Salay. Aa!
Oo.
Bilerek yaptım.
Yemin ederim bilerek yapmadım. Yemin ederim.
Yunus at şunu.
Atsa ne olacak ki? Üstüme atar salak.
Hadi Yunus tut at.
Şey atarsam kazanıyorum. Doğru mu?
Hayır, alakası yok.
Evet doğru. 3 tane kurtardım oğlum.
Yes! Ya.
<laughs>
Bu ne ya?
Good morning.
Yunus atsa. Hayır hadi.
Ah!
Yes!
Ne oluyor lan?
Ya yok böyle bir şey ya.
Ya. Yunus hadi ya. Hadi kurtar.
Oh.
Ya.
Kazanır böyle baba. <laughs> Aa, ama çok kurtardık be. He?
Evet.
Çok kurtardık.
Ben şimdi Yunus'la ben yapıyorum.
Niye?
E baba ben sen ne yaptım?
İki oldun ya.
Herkes iki maç.
Ha, ben 2 oldum.
Sen iki kere üst üste
Aha.
Tamam.
yaptın ya.
Tamam. Ha, hızlı hızlı kurun. Şimdi bir dakika, ben 2'yim.
Ha baba.
Ben 2'yim.
Hı.
Ben birim, Yunus sıfır.
Bu 1.
Baba ben oynamak istemiyorum ya.
Yunus 0. Ya öyle yok. Hadi hadi. Hadi.
Oha ya.
Ne oldu Yunus? Ya bir tane kurtardı diye oha oldu.
Gol be.
Yunus Emre öne geçti. Eyvah eyvah.
Baba var ya. 3 tane %100'lük kaleci kurtardı.
Evet. Ya.
Lasting mere minutes, and we're all level again. Pass is incomplete. Nicely won.
Hadi. Bravo be.
Ya abi yeme ya, yeme ya.
To put them in front.
Her şeyi yiyor ya. Gelen geçen şutu yiyor.
2-1 as the game restarts.
Yine mi öne geçti?
Hı.
Evet. Her şeyi yediği için Porto zahmet etti yemezse.
And that's going to be it for the first. Second half begins with Real Madrid looking to bounce back. On he goes, terrific.
Ya ben atıyorum o kovalıyor ya.
Gol be.
<laughs>
Oh, but the flag
Ya.
Ha offside.
goes up. It's not going to count.
Abi.
Well, it was a close call, but he is just offside. Good finish, mind you.
Ne offside ya?
Oh, could be a chance here.
Hadi.
Eyvah eyvah.
Oo!
Denied at close quarters. Yeah, that's goalkeeping at its very best. So quick to react there.
Yediği çalıma bak ya. Geçtik yedi.
Could be a chance to break here.
Ya oha ya. Ya bu ne?
To get back at pace. And the keeper more than
Oo.
Oo!
equal to it.
Abi kale falan çok güçlü ya.
Ball comes in.
Yunus'un takımı değil mi?
Aynen.
Baba.
Yunus'un takımı çok güçlü.
İnanılmaz.
Well, of all the players we're watching today, would you agree that he's certainly left his mark so far?
Öyle hızlı koşuyorlar ki baba bak kafayı yiyeceğim.
It certainly had an impact on that first half. Oh, gone for it.
Oo.
Oh, excellent save. Superb reflexes.
Tabi arkadaşlar Yunus Emre başka takımlarla yenemediği için bizi.
Hasn't been decisively dealt with.
Başka takımlar seçtiğimde büyük fark yiyorum arkadaşlar.
Lost it needlessly, really.
Evet.
Vinicius Junior. Could be all square here.
Ya.
Ne yapıyorsun oğlum ya?
Vinicius Junior.
Al işte.
Gol!
Gol atıyor.
Of the match, leading the way for the team.
<laughs>
And we're back underway at 2-2 now. This could be dangerous. This for the lead.
Oo.
Yes!
Nasıl tutuyor ya?
Well, that's a remarkable save.
Dakika 70.
He just reacted so sharply there.
Abi her hata tehlikeli oluyor. Adamlar full 90 dolu.
Just over. Well, he met it well, but just couldn't keep it down. That's a chance.
Oo.
Emir nasıl yaptın oğlum o hatayı
Gol.
Ya baba yavaş atıyor
ya?
Gol.
topu ya.
Yavaş basıyorsun oğlum.
Hayır baba.
Need telling that this one's on him.
Saçma sapan bir şey yiyoruz ya. Topa da koşmuyor. Topun gelmesini bekliyor.
Tamam oğlum sakin ol. Yani Yunus Emre'ye yenilmek o kadar da kötü değil.
Lost just at the point of something happening.
<laughs>
Hmm.
They got everything Out there.
Yunus Emre dayan diyecektim de dayanamadım be.
Mbappe!
Ya.
Çok kısa sürüyor.
That didn't last long. They're back level already.
Ya bu ne ya?
Eyvah eyvah.
Anticipation.
Ya ayağından niye açıyorsun lan?
This is looking good. Who wants to be the hero now? And that's a shame for them. Nothing doing.
Abi nereye oynuyorsun ya?
Eder Militao.
Öne oynuyorum.
On to Valverde.
Abi nasıl yakalayacağız biz bu adamları?
Muller. Oh, just
Ya.
Abi yakalayamıyorum. Adam öyle bir basıyor ki abi.
Bu FC26'da kaleciler çok iyiymiş ya.
corner.
3-4 kişi koşusuyla geçiyor adam ya. Şaka gibi.
Taking advantage there to win the ball.
Abi ayağına mı yapışıyor top, anlamıyorum. Alsanıza topu ya. Alsanıza topu.
Maradona.
Not on my watch, says the keeper. Well, that has just about kept in it here.
Gene penaltılara kalacak sanki.
That's a remarkable,
Harbiden.
Kalırsa bu gerizekalılar.
to keep the goal square. What a brilliant save at such a pivotal moment.
Çok zor baba, bu ne? Adamlar öyle bir basıyor ki.
The corner is fired in.
Ya hayır ya. Penaltılara gitsin ya.
Vinicius Junior.
Yok abi, inadına olacak.
Penaltı.
It's all over, and the ref blows
Altın gol yapar. Ha?
Hayır, penaltı penaltı.
Hep penaltı.
Penaltı, penaltı.
Penaltı. O fark ettin mi? Tüm maçlar penaltı oluyor.
Aynen.
Hep penaltı.
Ya.
place straight at the goalkeeper. Scores right into the top corner. Oh, the keeper made that easy for him. It's in, no messing.
Ya.
O nasıl sonradan uzandı?
No better feeling for the goalkeeper.
<laughs>
It's been saved.
Oo, güzel.
And clinical from the spot. And he can turn away having done his bit.
Ya ortaya atacak sandım ya.
Son şutlar.
Kaçırırsam bitiyor.
Scores. We need to find the corner.
Yes. Tutmam lazım.
Aynen.
And with all the pressure on, slots it away to win the shootout.
Evet. <laughs> Yunus Emre elendi.
Ağlama.
Gökay.
Yallah.
<laughs> Evet, final maçı. Bakalım ne olacak.
World football, the Estadio Santiago Bernabeu here in Madrid. I'm Derek Ray, your match commentator, and alongside providing all the tactical and technical analysis is Stuart Robson. And without doubt, a match with the
Offside.
Aa.
Tam bağırıyordum offside diye, offside verdi.
potential to bring genuine excitement. It's Real Madrid taking on Liverpool.
Well, both teams know they need to start the game well here, try to dominate the midfield area and get their creative players on the ball. This should be an interesting game, I think.
Abi yok böyle bir şey.
Hata üstüne hata baba ya.
Given away by Real Madrid.
Abi bu ne ya?
Takes aim!
Ya.
Uuu!
Uy, yediğimiz gole bak ya.
Füze.
Start, perfect way to open.
Aa. Baba yapma ya.
Liverpool have given it away. That's a good ball. And good work from Real Madrid to win the ball back.
Abi bir tane pas veremiyorum ya.
Oh, managing to beat him. Oh, had to stop that one. Really vital interception here.
Yeah, he read that brilliantly, didn't he?
Federico Valverde. Threaded through by Mbappe.
Hadi. Gol.
Bravo be.
And it's in! Beyond the goalkeeper, Real Madrid are level.
Abi çok boş bıraktınız ya.
Liverpool in a position of menace. Gravenberch. That's a good looking ball. To stop them in their tracks.
Geçseydi aradan var ya.
Federico Valverde. Mbappe.
Hadi.
Goes Van Dijk with the block.
Hadi.
Abi
Bravo be, bravo be.
Gol.
Geri döndük.
biz defansif yapın diye geçiyoruz.
Geri döndük.
Adamlar bırakıyor topu.
Abim sinirden koltuğa vuruyor.
The ball is rolling again.
<laughs> Bravo be.
2-1 the score. What's going to happen next?
Ama tutunmamız lazım.
Oh, look at this. A tremendous run.
Abi niye böyle oluyor
Vay.
That's how to keep the opposition at bay.
ya? Başlangıçta hep baskı yapıyorum. Sonra bitiyor abi.
Oyunu açalım abi.
Ya baba bilerek başlangıçta kötü mü oynuyor anlamıyorum.
Jude Bellingham.
Ya vallahi bilerek yapmadım ya.
It was a menacing attack, but tidied up
They're much harder to break down in those areas, aren't they?
by a goal and in need of a bit of magic from the
Ya oğlum ona değil ya. Of.
Oo!
Ya hataya bak ya.
On level terms. So back underway, dead level, 2-2. Well, that's good defending, well organised at the back.
Abi niye o kadar küçük bırakıyorsun?
He read it really well, didn't he?
Brahim.
Allah Allah.
Remaining. And he read it superbly.
Bravo.
Hadi.
Likes to run with the ball at his feet. Can they forge ahead? Teammates available.
Oo.
That is a top quality piece of goalkeeping.
Hadi oğlum ya.
Crossing opportunity. He read the situation defensively and did his job.
Ah be.
Now perhaps they can counter from here.
Yapma baba.
Geliyor oğlum, ne yapayım? Of be.
It might trouble the keeper, but full credit to him.
Ne diyorsun, gene penaltılar mı?
Deciding to make a personnel change at this juncture.
Vallahi. Şu maçlar penaltıya gitti.
Harbi ya, niye öyle oldu? Kötü oldu ha.
Jude Bellingham. Mbappe. At this late stage, Real Madrid doing everything in their power to grab a winner. Good distribution.
Çok iyi pas.
Oo.
Neden?
Take the lead
Gol!
Tam 90'a.
Abi işte bu ya. Çok iyiyiz be. Uzun top var ya. Sonra kontrol ettikten sonra çok iyi çalım attı orada.
Ama yapma be.
The referee has decided there will be just
Kırmızı mı ne yapıyorsun?
Ve
Şampiyon. Emir Hüseyin kazandı.
Well, it could have gone either way, couldn't it?
Evet.
It was so competitive for much of the game, but they kept pushing, kept believing, and probably deserved the winner in the end. A great
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Hepinize iyi seyirler.
Görüşürüz arkadaşlar.